Oğlum!
Devran.
Oğlum!
Dur anne dur dur tamam. Bir dur.
Devran!
Anne.
Devran!
Anne dur.
Devran oğlum!
Anne. Anne dur.
Devran Yavrum nereye gidiyorsun Devran?
Tamam dur.
Ya bu çocuk seni canlı canlı yakmaya çalışmadı mı? Ya senin aklın başında mı?
Ne yaptıysa yaptı. Devran benim oğlum.
Sonuçta kardeşinin yaşında on sekizine yeni basmış bir çocuk. Bir cinayete alet olabilir misin?
Halledeceksin değil mi?
Halledeceğim tabii, merak etme, babasıyım ben onun.
Benim İskender'e kurban verecek bir evladım daha yok.
Neden yaptın bunu?
Ne demek neden yaptım? Senin için yaptım.
Eyvallah.
Efendim?
Sağ ol.
Sağ ol baba.
Ona esaslı bir ders vereceğim. Çünkü ben bana yapılanı asla unutmam.